Televizyon dizilerinin hayatımızda kapladığı yer şüphesiz oldukça büyük. Sefirin kızı Nare, görüldüğü günden beridir insanlar çok alışılmadık bu ismin anlamını araştırmaya başladı. Belki de çocuğuna Nare ismini koymak isteyenler oldu. Ancak isim tanınmamış bir isim olduğu için çok fazla bilgi bulmak zor. Buna rağmen Nare ismi ile ilgili kapsamlı bir video ile sizlerin karşısındayız. Nare isminin özellikleri. Güçlü bir kişilikleri var. Güçlü olmayı severler. Güçlerini nerede ve ne zaman kullanacaklarını bilirler. Başarısız olduklarında hatalarını anlamak için çok geç kalmazlar. Mükemmeller ve görülmeyi tercih ediyorlar. Düzgün ve planlı bir hayat yaşıyor olmak onlar için çok önemli. Ama sistemli yaşama çabası bazen onları inatçı insanlar yapabiliyor. Zorlukların üstesinden nasıl gelineceğini bilirler. İç dünyada yaşanan yoğun duyguları dışarıya yansıtırlar. Olayı inceler ve yaşananlar üzerine derinlemesine düşünürler. İş ahlakları çok yüksektir. Sonsuz enerjiyle çalışırlar. Bununla birlikte iş ve özel yaşamı dengelemek konusunda çok iyi sayılmazlar. Nitelikli ve doğal liderdirler. Başkalarından etkilenerek karar almazlar. Kendi görüş ve düşünceleriyle hareket etmeyi severler. Sorumluluk ve yükümlülük almaktan çekinmezler. Cesur insanlardır. Ancak bazen anında karar vermek yerine cesareti dizginlemek, esnek olmak ve başkalarının görüşlerini değerlendirerek karar vermek faydalı olabilir. Aşkı olması gerektiği gibi hakkını vererek yaşayan ender insanlardandır. Aşk için yaşarlar ve aşk için ölürler. Özgürlüğe çok düşkündürler ve özgürlükleri için belirledikleri sınırların aşılmasına kesinlikle izin vermezler. Yaşamayı ve hayatı seviyorlar. Olayın farklı yönlerini görme ve değerlendirme yeteneğine sahiptir ve objektif olmak en önemli ve terk edemedikleri özelliklerinden bir tanesidir. Ebced hesabı, Arap alfabesinde kullanılan bir tarih düşürme ve hesaplama sistemidir. Arap alfabesinin alfabetik sayı sistemini kullanarak kelimelerin sayısal değerlerini hesaplamak için kullanılan bir sistem olarak da tanımlanabilir. Bu harflerin ebced değerlerini hesapladığımızda ise asıl ebced değeri 261, büyük ebced değeri 429 olarak çıkmaktadır.